Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Tekirdağ Ergene bölgesinde depo çadırımı imalatı gerçekleştirmekteyiz. Şu anda makaslarımız birleştiriliyor. Görmüş olduğunuz üzere yan bağlantılar, yani destekler ayaklardaki ve ortadaki destekler atılıyor şu anda. İmalatımız devam ediyor. Birleştirmemiz. Buradaki ölçümüz 17'ye 40 metre uzunluğunda. Tek katmandan oluşacak. İlerleyen videolarda zaten görürsünüz. Sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir çadır, branda, depo çadırı, hangar çadırı, yani kısacası çadır ve branda ile ilgili aklınıza ne gelirse yaptırmanız için tek yapmanız gereken şey www.kalebranda.com adresini ziyaret etmek veyahut 0212 532 33 52 nolu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Kale çadır, branda ve gölge sistemleri iyi günler diler.